Günaydın herkese arkadaşlar. Bugün evin bütün camlarını siliyorum. Kendime öyle bir hedef koydum. Yarın da temizlik yapacağım. Genel bir temizlik. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Video çekmek istedim. O yüzden böyle bir video başlatmak istedim. Hazır camları siliyorken videoyu başlatayım. Sonra unutuyorum. Unutunca da çekesim gelmiyor. Salonun camını hallettim. Şimdi Taner'in camını ve mutfağın camını da sildim. Bir tek balkonun camlarına çok emin olamadım. Silip silmeme konusunda karar veremedim yani. Ona da bakacağım artık. Belki en son yapabilirsem yaparım. Tülleri, perdeleri falan da yıkıyorum. Şimdi salonun bir camının tülü perdesi yıkanıyor. Daha sonra da sırayla yıkayacağım hepsini de. Bu arada camları bir süredir Domol'un şu cam temizleme köpüğüyle temizliyorum ve gerçekten hem çok basit oluyor, temizliği kolay oluyor hem de iz bırakmıyor. O yüzden sevdim bunu. Taner öğlen molasına gelmişti okuldan. Şimdi tekrar gidiyor. 2 dersi kaldı. O yüzden işlere de ara vermiştim birazcık. Şimdi yatak odası camından devam edeceğim. Bir süredir video çekmeyince dedim ki hemen şöyle bir hazırlanayım. Yani kafamı kapattım sadece. Karşınıza geleyim istedim arkadaşlar. Şimdi mataramı doldurdum. Tam 1 litre bu. Camları bitirdim dediğim gibi. Sadece yatak odasının camı kalmıştı. Onu da hemen hallettim Taner gittikten sonra. Şimdi sadece genel bir evi toparlayacağım. Süpüreceğim. Zaten yarın detaylı temizlik yapacağım için bu kadarı yeterli. Mutfağı falan toplamam lazım. Makine temizdi. Onları boşaltacağım. O kadar yani. Başka bir iş yapmaya yemeğim yok. Aslında yemeğim var. Ondan da bahsedeyim. Sağlıklı beslenmeye başladım arkadaşlar. Sağlıklı beslenme aslında diyet bile diyebiliriz. Çünkü çok fazla dikkat ediyorum gerçekten. Bunun yanında yürüyüş de yapıyorum günlük. Bu yüzden de bir haftada 1 kilo verdim. 5 santim kadar da inceldim. Bu ikinci haftamın 4. günü. Pazartesi tekrardan tartılacağım. Bakalım sonuçları nasıl olacak. Bir haftalık sonuç beni çok memnun ettiği için bayağı bir gaza gelmiş şekilde devam ediyorum bu haftaya. O yüzden geçen haftadan çok daha iyi gidiyor. Özellikle akşam 6.30-7'den sonra hiçbir şey yemiyorum. Sadece bir yeşil çay içiyorum. Siyah çay da içebilirim. Onun dışında ve su. Onun dışında hiçbir şey yemiyorum. Abur cubur çok fazla tüketiyorduk biz son zamanlarda. Akşamları özellikle. Onu tamamen bıraktık. Abur cuburu gün içinde falan da tüketmiyorum. Bunun dışında ekmek hiç yemiyorum. Tam buğday ekmeği de yemiyorum. Aslında listede var ama ben tam buğday ekmeği çok yiyemiyorum. O yüzden onu da yemedim bu zamana kadar. Zaten normal ekmek de yemiyorum. Makarna, pilav tarzı şeyler de yemiyorum. Bu tarz yapıyorum şu an. Dikkat ediyorum ve gerçekten sonuçlarını aldım şimdilik ve gerçekten kendimde de şu an tartıya çıkmadım mesela. Pazartesi çıkacağım ama kendimde de onu hissediyorum. Farkı bayağı hissediyorum şu an yani. O yüzden güzel gidiyor. Hiç su içemiyordum. Şu an su da içiyorum. Dediğim gibi hem su içebilmem rahat olsun diye hem ne kadar içtiğimi takip edebileyim diye şöyle bir matara aldım. 2,5 litreyi çok rahat bir şekilde içiyorum. Minimum 1,5 litre içmeye çalışıyorum günde. O da gayet iyi gidiyor. Hatta baş ağrım tamamen gitti. Benim neredeyse her gün, abartmıyorum, neredeyse her gün başım ağrır. Migrenim var zaten. Bir kere ağrınca da çok uzun süre gidiyor. Ama bu su içmeye başladığımdan beri ben suya yoruyorum. Hiç baş ağrısı çekmedim daha. Neredeyse 2 hafta olacak mesela. Onu da suya bağlıyorum dediğim gibi. O yüzden çok memnunum.
Arkadaşlar tülüm makineden çıktı. Keşke bir önceki halini de, yani atmadan önceki halini de gösterseydim. Böyle sararmış gibiydi yani tüller. Şu anda bembeyaz oldular. Bunun için de arkadaşlar deterjan bölümüne yarım çay bardağı karbonat, yumuşatıcı bölümüne de bir çay bardağı sirke koydum. Sonuç gerçekten muhteşem. Tabii biraz daha şey koydum. Deterjan da koydum deterjan bölümüne birazcık. Ama ben bu kadar güzel bir sonuç beklemiyordum. Yani ne kadar görünüyor kamerada bilmiyorum ama şu anda gerçekten bembeyaz olmuş. Aşırı sararmıştı çünkü. Şimdi biraz acıkır gibi oldum arkadaşlar. O yüzden hemen kendime böyle minik bir şey hazırlayacağım. Ara öğün gibi düşünebilirsin. Şöyle biraz yoğurt tabağı hazırlayacağım açıkçası. Yoğurt, muz, böyle biraz tarçın. Akşam yemeği öncesinde şu an saat... Bugün öğlen yemeğini kaçırdım açıkçası ve yemek istemedim sonra saat gecikince. Saat şu an 3.30. O yüzden şöyle ara öğün tarzı bir şey yapacağım. Yani ara öğün saatim geldi aslında ama öğlen yemeği de yemiş olmam lazımdı. O kaçtı maalesef ev işleriyle uğraşırken. 4 yemek kaşığı kadar aldım. Bir yandan da suyumu içiyorum arkadaşlar. 1 litreydi biliyorsunuz. Bu kadar kalmış. Tarçın ve yoğurt inanılmaz güzel bir ikili. Hem kan şekerini dengelemesi açısından hem de probiyotik biliyorsunuz zaten yoğurt. Tarçın da kan şekerini dengeliyor. O yüzden ben böyle seviyorum yani bu şekilde. Şöyle bir tarhana çorbası yapıyorum arkadaşlar. Dünden de pırasa yemeği var. Yanına da bir salata yapacağım. Bugünkü menümüz böyle olacak.
Salatamı yaptım arkadaşlar ama kendime ayıracağım çünkü kendimi ton balıklı yapacağım ben. Servet sevmiyor, o yüzden onun salatasını böyle sade yaptım. Ton balıksız yaptım yani. Onun salatasına da şöyle şu peynirden koyacağım arkadaşlar. Böyle peynirli seviyor çünkü. Kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Bu Servet'in tabağı. Ona 3 tane yumurta koyuyorum. Bana 2 tane yetiyor. Domatesim de kalmamış. Normalde domates de ekliyorum ama dün akşam salataya koymuştum sonunu. Bir yandan da pankek günü Taner'in okulda bugün. Ona böyle pankek hamurunu hazırladım. Kahvaltıdan sonra hemen onu da yapacağım. Beslenmesini hazırlayacağım. Hava bugün muhteşem. Gerçekten tam temizlik günü gibi böyle. Bir de camları silmiştim. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar temizliğim bitmek üzere. Bir ofis odasıyla banyo kaldı. Ama ara öğün saatim geldiği için biraz ara verdim. Zaten yoruldum da bayağı bir. Şöyle bir tane havuç yiyeceğim ara öğünde. Temizliğimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlıca hazırlandım. Ve Taner'i almaya gidiyoruz babasıyla birlikte. Oradan da markete uğrayacağız. Bu şalımı da bayağıdır takmıyordum arkadaşlar. Yani beceremiyordum herhalde, bilmiyorum ama şu an çok iyi oldu. Hani takıp takmama konusunda biraz kararsızdım ama iyi ki bunu takmışım. Biraz farklılık olsun. Bu pantolonu da yeni aldım arkadaşlar. Aslında pantolon değil, eşofman altı gibi böyle ama duruşu falan çok güzel. Pantolon gibi duruyor. O yüzden bayağı bir sevdim. Halıları da makineye attım. Bu holün halılarını. Zaten diğer halılarım şunda kalmış burada. Makineye girmeyen bütün halılarımı da yıkamaya vermiştim. Onları yeni vermiştim zaten şöyle. Diğerlerini de dediğim gibi makineye attım. Yıkanıyor şimdi. Hava da çok güzel. O yüzden balkona attım yıkadığım halıları kurusun diye.
Ay hava çok güzel. Gerçekten kimse Aralık ayı demez yani bu aya. Mayıs gibi. Yoğurt yeni almıştık ama. Marketten geldik arkadaşlar. Hemen neler aldığımı kısaca şöyle bir gösterip videoyu kapatacağım. Öncelikle Doğadan'ın yeşil çayını içiyoruz biz. Limonlu olanını aldım. Bir de ilk defa deneyeceğim bunu. Kiraz saplı olanını aldım bir tane de. 2 tane süt aldım. 2 litre. Şöyle Cafe Crown'un saleplerinden aldım. Vanilya ve kabartma tozu aldım. Bunu 10'lu almışım. Bunu 5'li almışım. Neyse, önemli değil. Bir tane şöyle beyaz peynir. Bir de sade soda aldım. Domates. Havuç. Biber. 3 tane turp aldım arkadaşlar. Geçen gün aklıma geldi, alayım dedim. Aklıma gelmişken. 2 tane kabak aldım. Bir tane de bende vardı zaten. Kabak, havuç, patatesten çok güzel mücver yapıyorum. O yüzden aldım. Bolca elma aldık. Ara öğünleri bunlarla yapıyoruz çünkü genelde. Şöyle ıspanak aldım. Taner yemiyor zaten. O yüzden dondurulmuş aldım direkt. Muz. Şu kadar bir taze fasulye aldım. Zaten içine patates de koyuyorum ben. Yeterli bir iki günümüze. Salatalık. Armut. Bir de valla Servet sevmiyor. Evet. Taner de belki yer bilmiyorum ama karnabahar aldım arkadaşlar. Çünkü ben çok seviyorum. Görünce de canım çekti, dedim alayım. Kestirdim hatta, yani küçük yoktu. Çok kalmasın diye kestirdim. El sabunu biz bu şekilde alıyoruz. Çok daha bereketli oluyor. Şöyle üçlü temizlik bezlerinden aldım evde bulunsun diye. Bir de şunu son zamanlarda çok fazla görüyorum. Glint bitkisel temizleyici. O yüzden denemek istedim. Bir de şöyle rulo peçete aldım bir tane. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Ben şimdi hızlı bir şekilde burayı toplayacağım. Sonra tekrardan kapanışta görüşürüz. Bir de Solo'nun bu tuvalet kağıdını aldık arkadaşlar. Bunu göstermeyi unutmuşum. Her şeyi yerleştirdim. Kapının ağzında kalmış bu. Şimdi bunları da yerleştireceğim. Ben de artık videomu kapatayım arkadaşlar. Zaten bu saatten sonra çok da bir işim yok. Bir tek yemeğim yok. Sadece çorbam vardı. Bir arayı uzatmadan bir vlog daha başlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. O zaman daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.